Merhaba. Bugün size birazcık kendimden bahsedeceğim ve bana çok faydası dokunan bir ürünün tanıtımını yapacağım. Sizinle de paylaşmak istedim. Belki size de faydası dokunur, memnun kalırsınız. Bir kişiye bile yararı olsa benim için mutluluk kaynağı olacak bu durum. Ee, öncelikle şöyle bahsedeyim size. Ben, e, çocukluğumdan beri acayip bir şekilde tatlı seven, e, böyle çayı düşünün şöyle küçük bir bardak buraya kadar şeker dolu içen, günde üç kere tatlı tüketimini yapan, e, okulda karnım acıktı diyelim, koşup kantine gidip işte gofretler yiyen, aradan yarım saat kırk dakika geçti, tekrardan tatlı yemek isteyen, akşamları evde tatlı arayan, artık annemin tatlıları daha fazla yemeyeyim diye sakladığı, benim korumak için beni, e, daha fazla zarar vermesin diye sakladığı bir çocukluk geçirdim açıkçası. E, bu noktada da tabii bu tatlı tüketimim benim için olumsuz şeyler doğurdu. E, en başta kadınlardaki bu selülit problemi, evet bende de vardı. E, onun dışında basenlerdeki, e, büyüme kısmı olmuş oluyor malum. Bunlarda yapacak bir şey yoktu çünkü ben tatlı tüketiyordum. Bunu bir an önce artık kesmem gerekiyordu. Bu noktada siz de beni takip edenler biliyordur zaten. Düzenli olarak bir zumba derslerine başladım. Öncelikle spor salonunda başlamıştım. Çok verimli bir şekilde katılıyordum. Ben spor yapmaktan da çok fazla hoşlanan biri değildim. Ee, annem beni kaç tane spor denemem için birçok yere götürmüştür. Hepsinden sıkılıp maksimum bir ay dayanıp bırakmışımdır. Ama Zumba'da böyle olmadı. Ee, hayatımın sporunu buldum diyebilirim size. Buna başladıktan sonra tabii ki, e, bir noktada da artık hani, e, bari selülit problemimi de çözeyim, e, basenlerimi de bir tık daha incelteyim gibi şeylere yönelmek istedim. Bu noktada ama şöyle bir geri dönüş oluyor. Tatlı yersen, aldığın vücuduna aldığın bu şeker miktarını azaltmazsan bu durum nasıl değişecek? Bu noktada da kurtarıcım olaraktan size tanıtmak istediğim şöyle bir ürün var. Amway'den geliyor. Amway'den sipariş veriyorsunuz. Bu koskoca kutu bu şekilde evinize geliyor. İçinde yaklaşık on dört tane var. Teker teker paket olarak da size şöyle göstereyim. Bir paketi bu şekilde. elli sekiz gram. Ee, aslında bu ürün tabii şöyle diyeyim. Bu ürün normalde kilo kontrol yönetimi için kullanılan bir ürün. Benim öyle bir, e, düşüncem olmadığı için sadece tatlı kontrolümü sağlamak istediğim için ben bu ürünün siparişini verdim. Önce beğenmeyeceğimi düşündüm. Bir çikolatanın yerine nasıl geçebilir ki, nasıl bir gofret kadar bir tat verebilir ki bana diye düşündüm. Ama şu an öyle bir noktada ki gerçekten tatlı ihtiyacımı karşılıyor ve beni mutlu ediyor. Tamam, artık ben tatlı yemekten doydum diyebiliyorum.
O sebeple benim gibi tatlı sıkıntısı olanlar, tatlı yemeden doymayanlar, karnımın hep bir tarafı tatlı yemediğim için aç gezen biriyim ben mesela. Ama bunu yediğimde yemeğin üzerine yiyorum. Evet, kilo kontrolü ürünü, bunun farkındayım. Ama yemeğin üzerine bunu tükettiğimde, çünkü ben tatlı ihtiyacımı karşılamak amaçlı kullanıyorum. Çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Tatlı ihtiyacımı karşılıyorum. İçindeki yer alan vitaminlerle birlikte bu ürün bana hem fayda sağlıyor, hem zararlı maddelerin miktarını düşürmüş oluyorum ve tatlı ihtiyacımı da karşılamış oluyorum. Onun dışında, e, kilo kontrolü için esas geçerli olan bir ürün. O kısmını da size anlatmak istiyorum. Kilo kontrolünde öğün yerine geçen bir öğün. E, bu noktada, e, öğününüzü sağlıklı bir şekilde atlatmak, zararlı şeyler tüketmeden diyetinize devam etmek istiyorsanız bu ürünü de tercih edebilirsiniz. E, ayrıca ben spor önceleri de bazen besin tüketimini tam anlamıyla sağlayamıyorum. Zumba derslerine koştur koştur yetiştiğim aşamalar oluyor. Ya da işim için kendim sahadayken, çalışırken aç kaldığım kısımlar oluyor. Besin dengemi sağlamak, e, herhangi bir sıkıntı yaşamamak adına bu ürünü tüketiyorum ve çok faydasını gördüm. Umarım sizler de bu ürünü kullanır, faydasını görürsünüz. Kullananlar olup bana dönüş yapanlar olursa çok memnun olurum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.